Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on dört Eylül Perşembe İzmir At Yarışı tahmine vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın İzmir'de gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat yedide dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar, buradaki atım beş numara Kendi Palas Kadir Tokaçoğlu. Daha sonra altı numara Ebrar'ım diyeceğim Sinan Özen'le. beş altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. beş altı. Büyük oynayan arkadaşlarımıza iki safkandan önereceğim. bir numara Kevo Hüseyin Şimşek'le ve yedi numara Leka'yı Muhammed Birbilgin'le değerlendirebilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu altı numara Ebrar'ı Sinan Özen'in kendi tayıdır arkadaşlar. Ailesinin tayıdır. Saat altıya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci atlayan ikinci ayağıdır. Şartlı üç. üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre çiğ. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Dördüncü, beşinci ve altıncı koşularda bayağı şey yaptım. Zorlandım arkadaşlar. Yani ben işin içinde çıkamadım. Emin olasın bu dört, beş ve altıncı ayaklarda sizlere biraz fazla önereceğim. Ondan dolayı hepinizden özür dilerim. Yani ben o üç ayağın emin olasın çok çalıştım arkadaşlar. Gecikmemin sebebi de odur. Ondan dolayı kusura bakmayacaksınız arkadaşlar. Hepinizden özür dilerim.
Arkadaşlar saat altıya çeyrek kala ikinci koşu dedik. Birinci altıların ikinci ayağıdır. Şartlı üç. üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim. Burada Crazy Amazon ve Yıldız Tozu arasında gittim geldim. Yıldız Tozu el değiştir, değiştirdiği için ben Yıldız Tozu diyeceğim. Kalemi üç numara Yıldız Tozu'na kırdık. Mustafa Çiçek'le birinci bankomuzdur. Birinci altılı üzerinde. Saat altı buçukta üçüncü koşu. Birinci altılı üçüncü ayağıdır. Şartlı dört. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Burada da dört numara Tamari takip atımdır. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmezler. dört numara Tamari banko diyeceğim. Bekir Mert Bırak'la. Gelelim dördüncü koşuya. Saat yedide dördüncü koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyan dördüncü ayağıdır. Şartı beş. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım beş numara Rustamat. Daha sonra sekiz numara Demir Şah. iki numara Büyük Tınaz. bir numara Uzun Mehmet. altı numara Kenanlı. dört numara Gerçekçioğlu. dokuz numara Rüzgar Kaan. Daha sonrasında da bir bu üç numara Dirli Adem Ceylan'la ve yedi numara Haber'de Ali Can İncil'e yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Yani burayı harç yaptık arkadaşlar. Emrah'ın mesafe kısadır. bin iki yüz. Yani burada her tayın gel, gelir var arkadaşlar. Her tayın. Onu sizlerle paylaşayım. Burası da zor arkadaşlar. Saat yedi buçukta beşinci koşu. Birinci altıya beşinci ayağıdır. Handikap on altı. dört yukarı Araplar bin yedi yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım altı numara Ez Hanım Nevzat Acı'yla. Daha sonra iki numara Son Emir Adem Ceylan'la. Arkadaşlar altı iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlar için yeterlidir. altı iki. Bir gün arkadaşlarımız dört numara Mikser Müslüm Baydan'la. yedi numara Altaylı Görkem Ölçek'le arasına aldamayın, bu kalite bir safkandır. sekiz numara Bariton Alican İnci'yle. on bir numara Silent River Muharrem Ok'la. on iki numara Güneş Kral Ali Yıldız'la. bir numara Çağlayan Şelale Mürsel Kayış'la ve üç numara Ayırdat diyeceğim Mehmet Bir Bilgin'le. Arkadaşlar yani emir olasınız bu iki koşuya, hatta üç koşuya emir olasınız iki saate yakın bir zaman ayırdım. Ben işin içinde çıkamadım. Ondan dolayı Tekrar hepinizden özür dilerim. Yani gerçekten ben işin içinde çıkamadım. Saat sekizde altıncı koşu. Birinci altıda son ayağıdır. Handikap yirmi bir, üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atı iki numara Blue Thunder Mertcan Çelik'le. Daha sonra üç numara Thunder Jazz Mehmet Bilgin'le. altı numara La, La Bombonero Ali Yıldız'la. bir numara Kara Mehmet Mert Uyar'la. sekiz numara Batıray Okan Kızıltaş'la. yedi numara Dribel Knight Nevzat Avcı'yla. Bu tay da elde değişti arkadaşlar. Kurtelen taydı. Dribel Knight. İki yarıştı el değiştirmiş arkadaşlar bu yedi numara Dribel Knight. Onu da sizinle paylaşayım. dört numara Bülent Kadir Tokaçoğlu diyeceğim arkadaşlar. Sıralamayı bir de tekrarlayayım arkadaşlar. iki, altı, bir, yedi, dört, üç. Yani burada beş ve pardon, burada beş numarayı da dışarıda bırakmışız arkadaşlar. Onu da kurumuzu da yazarak lat bir yarış izleyebilirsiniz. Yani gerçekten ben bu üç koşunun içinden çıkamadım arkadaşlar. Tekrar hepinizden özür dilerim. Saat sekiz buçukta yedinci koşu şartlı üç. üç yaşlı İngilizler iki metre kum. Arkadaşlar burada sekiz numara Biyontisi Nevzat Avcı ile alternatif bakımdır. Kurtelen taydır. sekiz numara Biyonti, Biyontisi Nevzat Avcı ile alternatif bakımızdır. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Diğer arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği dokuz numara Tizedivil Erhan Abdullah. Daha sonra iki numara Manata, dört numara mister Leon ve beş numara Navtex'i Mertcan Çelik'te değerlendirebilir. sekiz alternatif bakımdır. Rakip dokuz, iki, dört, beş.
Saat dokuzda sekizinci koşu. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada dört numara Koşanay Nevzat Avcı ile Alternatif Bankom'dur. dört numara Koşanay Nevzat Avcı ile Alternatif Bankom'dur. Güler Cerküsü sayıdır. Ta yakında iyi duyumlar aldım arkadaşlar. Bir arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. üç rakip vereceğim. Önce rakibi bir numara Batman Bey Ali Yıldız'la. Daha sonra üç numara Kovart Queen Mustafa Çiçek'le ve altı numara Novadora'yı Bekir Mert Mırk'la değerlendirebilirsiniz. dört Alternatif Bakım'dır. Rakip bir, üç, altı. Saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu. İkinci altılayan son ayağıdır. Şartlı dört. dört esra Araplar bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada beş numara Dilan belki pardon özür dilerim Görkem Ölçek'le banko diyeceğim. beş numara Dilan Kız Dilan Kız Görkem Ölçek'le banko diyeceğim arkadaşlar. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Mesafe bin iki yüz. İnşallah da yarın bizi mahcup duruma düşürmez. beş numara Dilan Kız Görkem Ölçek'le banko diyeceğim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim size. İkinci altılı üzerinde altı, alternatif bankolarımız hoşunuza gelse değerlendirin arkadaşlar. Yani gerçekten bu ilk üç ayak var ya ikinci altılı üzerinde, yani ben işin içinde çıkamadım. Favori da gelebilir. O ayrı da var arkadaşlar. Yani ben çalışmalarımda ben çok kafa yordum. Ben işin içinde çıkamadım. Ondan dolayı tekrar hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Yalnız alternatif bankolarımız var. Kısa geçtiğimiz yerler var. Analiz bizde, en iyi kurguyu sizler kuracaksınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Yani emin olasın ben bu beş veya altı, dört, beş, altı koşulardan dolayı tekrar hepinizden özür dilerim. Ben işin içinde çıkamadım. Tekrar iyi akşamlar.